Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bu küme düşmemizle ilgili bir açıklama yapmak zorunda kaldık. Herkes bana mesaj çekiyor, arıyor, yolda görüyor. Herkes tanıdığı için. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Bu geçmiş olsunu bana söylemeyin. Biz Ankaragücü amblemini gördüğümüz zaman vücudumuzdan bir parça gibi görüyoruz. Benim gibi beş bin kişi vardır Ankaragücü tribünlerinde. Bunu kimlere söyleyeceksiniz? Bunu İstanbul'da Fenerbahçe üç bir yenerken yüz liraya bilet alıp, yüz yirmi liraya bilet alıp sevinenlere söyleyin. Alanya'ya maça gidip tekne turu yapanlara söyleyin. İstanbul'da Beşiktaş'ta doksan bir liraya bilet alıp Beşiktaşlara küfür edenlere söyleyin. Ben maç seçmiyorum. Benim gittiğim maçlar belli. Eyüp, Güngören, Akhisar, bin dört yüz altmış bir Trabzon, Sivas. Bana nerede, nerede Türkiye'nin en soğuk yeri? beş lira bilet fiyatı, en soğuk yeri ama az kişinin geldiği maçlar denk geliyor. Ben maç seçmiyorum. Benim için fark etmez. Biz alışkınız kardeş. Ankaragücü içme nedenimiz kardeş. Yeni Ankara güçlüler B M W'ye biner, viski içer. Biz de etil alkol içiyoruz kardeş. Şahin'e biniyoruz. Başkan ne başkanı ya, hep yolunda ya. Başkan yeri gıda yardımı, gıda yardımı. Bir de gel bana yardım et. Her gün yumurta yiyorum lan. Yumurta yüzünden hastalık kapmadım. O kadar şey mi?
Fare pisliği.
Askerde de her gün portakal suyu içiyorduk Mersin'de. Baktım hastalanmıyorum, çürük alamayacağım, kendimi kestim, gene çürük alamadım. Düşünsene portakal suyu içen zenginler niye hastalanmıyor anladım ben. Adamlar portakal suyu içiyor sabahları. Ben askerde karakolun yanı portakal bahçesi. Sağ, önü, arkası her yer portakal.
Anca portakal veriyorlar ha.
Port, kendimiz alıyoruz, ağaçlar sarkıyor ya. Portakal, mandalin, şeftali, muz, hurma. Mersin'de. dokuz senem kaldı, o yüzden bundan sonra böyle. İşinize geliyorsa. Şimdi bana kızacaklar. Abi niye Ankaragücü alkolü bıraktım bu işe başladın diye. Ona da kızacaklar kesin. Ona da yorum yaparlar kesin. Deli mi nedir ya? Bu deli mi? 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 Bu oğlum sen bu deli misin? Bu deli mi? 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 Deli mi? Deli mi? Bu deli mi? Bu deli mi? Bu deli mi? Bunlar deli mi? Sen deli misin? Bu deli mi? Deli mi oğlum? Bu deli mi? Bu deli mi? Bu deli mi? Bu deli mi? Hangi bu deli mi? Bu deli mi? Bu deli. Bu deli la. Sen delisin biliyorsun değil mi? Bu deli mi? Bu deli mi? Bu deli mi? Vallahi bu deli ya. Bu deli mi?
Bu deli mi? Bu deli mi? Bunlar deli mi? Hep deli la. Deli ya. iki bin yirmi bir yılından ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz. Amına kodumun çocuğu. Seni ya bu zamanlar virüsten geberip ya Karşıyaka mezarlığı altıncı kapıda yatacağız. Ya da bu işsizlikte dokuz aydır işsiz, okullar kapalı, araba yatıyor. Ya da bu açlıktan gebereceğiz. Alın size yılbaşı mesajı amına kodum bebelerim. Sonra küfür etti mi küfür etti oluyor kardeş. Eline götüne sağlık. Ben ne yapayım ya?
Güçlüymüş, böyle silahları varmış. Yani Allah size yardım ederse sizi yeneceksiniz. Ama sizi yardımsızlıklarınız ondan sonra size
on iki Mart. Ne on ikisi lan? on iki Mart'ta dua ettim. İlk, ilk cumamızı kıldık, Göztepe'ye üç gol attık. Bugün on dokuz Mart. Yarın mı maç?
Yani.
İnşallah. Trabzon maçı için gene geldim. Bak arkadaşlar alışkanlık yaptım. üç puan alışkanlık yaptım. <laughs> İnşallah Allah'ım inşallah Trabzon'dan üç puan alırız. Olmadı bir puan. Ama bir puan bize yaramıyor. üç puan alsın. İnşallah üç puan alırız. Oğlum ya elin altı Neymiş şurada buradaymış üç gündür buradaymış. Aynı mekan. Aa, şey aynı aynı. Oğlum benim limitim bir bira, bir buçuk bira. İki birayı fondük yaptım, acı var mı diyor. Ananı ki buradan soktu buradan çıktı yine sanki. <laughs> Hissettim şuradan çıktı yine. Kaburga kadar kötü bir yer yokmuş. Yani bir daha tövbe zaten dövme mövme.
Kaydırma son nefesinizi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek sene kapamayı bizlere nasip eyle.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Amin.
Rabbel Alemin. Ümmeti Muhammed'in derdi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün cumartesi saat bir mi? Bir mi?
Bir. İki çeyrek.
Bugün biz başlıyoruz yarın bire kadar. Ölmezsek yarın birde Seymenler'de buluşuyoruz. Durmak yok, içmeye devam. Ne var? Rakı var. Viski, bira. Öbürleri, öbürleri yasak.
Şalgam.
Şalgam. Ölmezsek sabah birde oradayız arkadaşlar inşallah. Pazar günü.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Yağmur yağarsa ne yapacaksın?
Yağmur yağsa da fark etmez. Yağmaz. Yarın yağmaz. Benim yağmaz.
Konuştun yukarıyla.
Biz Bayındır Barajı. Bunu bak Seymenler'de öğrendik bu yüzmeyi. Seymenler'de. Dalacağım, dalıyorum, çekin.
Çekilin.
Geliyor.
Geliyor.
Kralı geliyor. Yüzme bilmiyorlar Ankara hiç bilmiyorlar.
Oo! Oo! Oley! Ananı sikeyim.
Ölüyor lan, ölüyor, ölüyor.
Ulan bu harbi profesyonel bir Kafayı çekecek. Bravo! Bravo Ayhan Koç!
Bir hayaliniz varsa gerçekleştirin. Yaşınız gençken erkenden evlenin, çoluk çocuğa karışın. Yoksa bizim gibi kırk yaşına geldiğimiz götümüze kıl ağrır. Eve gidiyorum baba oynayak diyor, ananı sikeyim benim ağrıyor. Dur kızım yapmayın ya.
Ankaragücü Gençler maçı hakkında ne düşünüyorsunuz Ayhan Bey?
Kardeş Ankaragücü adamın lafından olmadı, hapından, o da olmadı taşından, o da olmadı zorla siker, o da mı olmadı parayla siker. Ama biz paraya karşıyız kardeş. Bunu yüz elliye geçiriyor, bunu on liraya yaptırıyor, yüz elliye geçiriyor da tabi bu yanırsa ben şeytanın buraya resmini çizdim, bana şeytan isterim istemez, ben vermeyeyim vermem. Diyor ki sen içme, sen iç, ben içmeyeyim, ben içeyim diyor. Sen iç, ne diyorsun sen? <laughs> Kafa gitti.
Ben içmedim.
Sen şoförsün, sen iç ben içmeyeyim. Ne, ne diyorsun?
Ben içmedim.
Ben de içmedim. Sen iç.
Konuşmuyorum bak.
Bu gay mi? Bu gay mi?
Saygı nasıl duyulur oğlum? Saygı duyulur mu lan?
Bu gay mi?
<laughs> Gay misin?
Beni kandıramaz kimse. İlk defa yeniyoruz. Şu an şoktayım. İki tane gol attık. Şoktayım. Ama hep böyle gitmiyor. Bunun sonu hüsran olabilir. Hala sevinemiyorum. Arkadaşlar kusarsam kusura bakmayın. Ne yiyeceğim ki meze olarak? Anamı sikeyim seni. Ayıp olmasın geri içeceğim. Tanımıyorum değil mi?
Konuşma konuşma, sesini çıkartma.
Sesle tanımıyorum. <laughs> Eline götüne sağlık, bu deli mi bu gay mi desem tanırlar mı beni? Tanırlar mı? Sesten tanınıyor mu? Eline götüne sağlık. Şimdi gece yarısı mesajlara bak ya. Abi bokunu yerim, abi taşlarıyım neredesin? Abi ayakkabından su içilir. Abi viskiye kolonya mı katalım? Kolonyaya su mu katalım? Vodkayı meyve suyuyla mı içelim?
Adamlardaki derde bak la.
Ve meyve, vodkaya meyve suyu katalım. Millet aç gibi saldırıyor. Adamlar arabasını sürüyor. Yok öne oturuyor. Alın sizin olsun al. Al götüne sok. Al arabasının olsun. Çünkü doyduk kardeş, doyduk. Arkadaşlar benim çektiğim yüz videonun doksan beşi doksan altısı sosyal medyadan kabul görmüyor. Çok küfür, çok şiddet içerik, cinsellik, küfür. Neydi Yakup?
Erotik.
Erotik, cinsellik, neydi? Şiddet, kan, küfür içeriği için benim videolarımı kabul etmiyormuş. Yakup söylüyor.
Bu anne babası evde yokken ayağında terlik, üstüne tayt, üstüne kısa patik giyip amını götünü açan, evin koridorunda klip çeken, Ankara yabancı müzikte amını götünü açan kızların yirmi dört saat klibi dönüyor. Ben şurada iki tane küfür ediyorum. Benim kliplerimi yayınlamıyor sosyal medya. Sizin de ananızı diyeceğim de demiyorum. Allah belanızı versin diyeceğim. Allah belanızı versin. Alkol, uyuşturucu ve ankaragücü. Bu üçünden uzak durun kardeş. Hayatınız sikilir. Sonra demedi demeyin bana.
Biz kapalı falan bilir miyiz abi?
Kapalı zenginlerin yeri. Bize açık olsun ya. Yağmur kar yağsın. Bize açık olacak, üstü açık olacak. Her şey zam geldi. Ekmeğe geldi, suya geldi. Ekmeğe geldi, suya geldi, suya geldi. Tek servise gelmedi zam. Bir dakika, bir elin verdiğini diğer görmez diye bir şey mi var?
Cinlerin paranı geliyor ya.
Öyle bir hadis mi var?
Tabii canım var. Bir elin verdiğini diğer el görmez.
Aman ben beş lira verdim, herkes duydu.
Sen bilmiyordun.
Şimdi Ankara duydu amına koyayım. Tam Türkiye duydu. Ta Almanya, Belçika duymuş. Abi niye verdin? Sen niye böyle?
Atıyoruz oğlum.
Allah razı olsun. Ben Ankaragücü'yle Deli Erdoğan ve Fırat gö- götürdü, çalıştırdı. Sonra ondan sonra alkolü alıştık. Güzel. Oradan şeker meker derken yürüdük gittik. Sonra faça, dövme derken Allah razı olsun hepsinden. Güzel oldu, temiz oldu.
Abi ilk deplasmanın neydi?
Sonra etil alkol.
Onu da bahseder misin? İlk
Evet Ayhan Bey, şu anda ODTÜ'deyiz. Ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar ben hayatta iki şeyi sevmem. Bir okuyan adamı sevmem, bir de okumayı sevmem. Ben ottu mottu anlamam, ben Ankaragücü'yü bilirim kardeş.
Klibi çektin en son.
Kardeş beşi çektik herhalde, altıyı çektik. Altıya giriyoruz. Altıyı çekemedik, bardak boş.
Altıya mı geçtin?
Amına, pardon, küfür yok. Kardeş bardak boş, gene boş. Sen bir dakika bir dur.
Küfür etmiyoruz. Şu anda bin tane ankaragücü taraftarı var.
Küfür etme yok. Bardak yine boş.
Hepsinin bardağı yine boş.
Benim bardak boş.
Hepsi aç.
Benim boş.
Çünkü Ankaragüçler alkol kullanmıyor.
Aç aç.
Efendiyiz, efendiliğimizi burada yirmi bin tane şanslı adam var.
Bir dakika kardeş.
Bu maça bilet bulmak kolay değil.
Beyefendi bitti mi? Bir ben konuşayım kardeş.
Evet.
Konuş kardeş. Konuş konuş. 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 Kardeş bir dakika. Bardak geçen hafta boştu, gene boş bir. Hep fakir. Hep fakir. Onu boş ver. Şimdi kardeş şampiyonluğu neyi sordun sen? Şampiyonluğu mu sordun?
Şampiyonluk nasıl kutlanır?
Absenti sordun, absenti.
Absent, ilk absent.
Absent kardeş yok.
Aynen.
Kırmızı çubuğa muhtaç kaldı. Kırmızı çubuk olsa gene o kadar razıyım.
Aynen abi, doğru söylüyorsun.
O kadar. Arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Virüsün ilacı, aşının ham maddesi. Adam aşıyı vurdu da aşıyı adam, aşıyı adam nereden kullandı? Aşının suyunu nereden aldı? Virüsün ilacı neydi? Dezenfektan. Kolonya. Dezenfektan ve kolonya neyden yapılıyor? İşte bu etil alkolden yapılıyor. Bakın arkadaşlar. Hemen beş taneydi. Bir de gelmeyek abi. Bir ay sonra gelek abi.
Ne bileyim abi. Ne bileyim abi.
Abi sokağa çıkmaya sabah yirmi bir gün istirahat edeyim abi. Beyefendi şey devlet dairesinde daire başkanı. Bir ay sonra geleyim.